Aktif Çocuklar Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Kampüsü, yeşillendirilmiş on dönüm alan üzerinde üç ayrı binadan oluşmaktadır. Kampüsümüzde özel eğitim, yaşam koçluğu, fizik tedavi üniteleriyle özel bireylerin zihinsel ve fiziksel gelişimlerini düzenli olarak takip ediyoruz. Uzay terapi, duyu bütünleme, fizik tedavi, sanat atölyesi, el becerileri, oyun atölyesi alanlarıyla özel eğitime yeni bir bakış açısı kazandırıyoruz.